Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bir şeyden bahsedeceğim. Hani Roblox'ta herkes Robux kazanmak istiyor ya, ben Robux istiyorum falan filan diye bu oyuna girip Robux kazanmak için bir yer alıyor, sonra anlam şuraya alıyor ama burada hiçbir şey gözükmüyor, nasıl yapılacağını bilmiyor <laughs> çoğu kişi. Ben şimdi bugün size bunu anlatacağım. Şimdi mesela ben böyle koydum ya, şöyle geliyorum. Buraya istediğimi yazabilirim. Bu herkes için var zaten, herkes biliyor bunu. Şu Robux'u yaşar nasıl oraya nasıl koyacağız? Ondan önce mesela ben bir şey yazayım. Ne yazayım? Ne yaz? Donate me. Mesela şey yazdım. Lütfen bağış yapın, ben fakir gibi bir şey yazdım galiba şu an, poor fakirdi. Dur düzeltek ya, poor olmadı. Noob yazalım. Bunu anlamı biliyorum. Noob. Gördüğünüz gibi böyle. Şu an tabi normalde ben bağış yapıldı da ben bir ara hesap kaybettim. Ondan sonra banlandı ya arkadaşlar. Şimdi ban bitti. Diğer hesaptan, bu tabletteki diğer hesaptan hallettim. Roblox hesabı verim vermesine de kendisi bana Robux gönderirim. He. Mesela böyle bekliyoruz arkadaşlar. Bak kimse bana para vermez tabii şu anda. Şimdi ben size nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi ilk önce Roblox'tan çıkıyoruz. Tabii bu bilgisayarlar için farklı. Bilgisayarda değilseniz çıkıyorsunuz. Çıktık. Buradan aşağıda 3 nokta olacak. 3 nokta sekmesi. Oraya girin. Buradan Create. Create'e gidiyoruz. Biz daha önce denedik, yapamadık diyorsanız boşuna uğraşmayın. <laughs> Ders şaka yapıyorum. Manage böyle bir şey yazıyor. Onu tıklayın. Biraz bekletiyoruz. Sonra buradan aşağı inin. Heh bak burada. Daymış. Ben tıklıyorsun. Tıklıyorsunuz. Burası böyle arkadaşlar. Buradan bir şey olmaz. Şimdi buradan bakın. Sola bakın. Sola.
Orada bakın Connect bir şey yazıyor. Place mesela Connect Station gibi bir şey. Places, Create Places, Created Place altındaki şeye tıklıyoruz. Oradan Passes. Mesela bak ben kendime yapmışım. Mesela diyorum buraya giriyorum. Tamam, bir tane fotoğraf seçeyim. Fotoğraf ne olsun? Bakalım bakalım bende neler varmış. Şu olsun. Buradaki değiştirebiliriz. Bunu ben video çekerek almıştım. Bir şey olmaz. Please mesela donate. Veya şöyle yazalım. Evet, çok az please yazdık ama bir şey olmaz. Create diyoruz. Create dedi şu an. Şimdi burada bu geldi. Şu an satılmıyor. Bunu tekrar tıklıyoruz. Buradan bakın Basic Settings. Ondan Sales var. Oraya göz. Item for sales. Mesela ben bunu 500 satacağım. Tabii siz 500 satmayın. Neden derseniz daha ucuz satarsınız, daha kolay bulunur. Ben mesela 500 sattım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu 500 satıyorum ya. Ben 500 sadece 350 Robux alacağım. Tam nerede 100 150 Robux'u Roblox kendine alıyor. Öyle bir de bir konu var. Bir tane daha yapalım sizle beraber. Bu sefer farklı fotoğraf seçelim mesela diyorum. Created diyelim. Yine. Niye bak Jungle. Bak daha anlatayım. Şunu seçeyim bak bu sefer. Mesela buraya mesela şey yazalım bu sefer. Donate me please. Heh, bak mesela donate me please yazdık. Create diyoruz bak tekrar create pass. Sonra bakın buraya geliyor offline. Şu an daha satılmıyor. Satamazsınız. Ha, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Sales'e gidiyoruz. Onun dışında giysi yapıp satmaya çalışanlara bir şey söyleyeyim. Giysi yapıp satmak için 10 Robux'a ihtiyacınız var. Sadece galiba. Benim aldığım öyle. Ben giysi yaptım. Giysim var ama satamıyorum. Ondan bu Game Pass yapma arkadaşlar. Game Pass yapın onun yerine. Buraya da 1000 yazalım mesela. Bunu göstermek için yapıyorum. Bir şey deneyeceğim.
Bir mi? Hiç diyor ki ama hiç kimsenin 1 milyar Robux'u yoktur. Abartma yani. Tamam, şimdi yaptık. Bunları işlemlerimizi yaptık. Sonra buradan hemen çıkıyoruz. Roblox'umuza geri girdik. Şimdi oyun seçeceğiz ama şöyle bir şey var arkadaşlar, bakın. Giriyoruz buraya. Please donate diye giriyoruz. Sakın. Bakın sakın. Şu 23K'lık oyun var ya, Please Donate yapımcısı Haz 3M ne olanlar geliyor. Yoksa bak burada da çok az insan var. Aşırı miktarda az. O yüzden buna girebilirsiniz. Ama diyorsunuz ben buradan normal sadece koyup satmak istemiyorum. Resim yapıp satmak istiyorum derseniz resimle girebilirsiniz. İstediğinize girebilirsiniz. Ama buna girmeniz daha mantıklı. Çünkü daha fazla insan var. Daha fazla insan olunca daha rahat Robux kazanabilirsiniz. Ondan güzel yapın. Şimdi gelelim. Şimdi arkadaşlar diyelim ben buraya girdim. Mesela ben bunu koydum, tamam mı? Bakın şu an binlik, 1500'lük ve binlik de geldi. Fark ettiyseniz. Ama şöyle bir şey var. Diyelim bu gelmedi. Bakın buraya geliyorsun, basıyorsun ve sayfayı yenile. Böyle geldi. Şu an mesela şu an please donate ben de bunu falan yazdım. Şu an bu sunucu Türk mü? Evet, Türk. Şu an bu sunucu yarı Türk yarı şey. Mesela şey yazalım. Lütfen paylaş yapın. İhtiyacım var. Mesela böyle yazdım. Bu Türk sunucusu çünkü. Düzeltelim. Bu arada <laughs> Robux başlamak isteyen varsa Hamza PBGS adımız gelebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Mesela bak bu adam 5 Robux başlamışlar. Benim daha bana başlayan 6 Robux var. Yani normal 9 Robux da ben gelecek 6 Robux var. Bunlar daha gelmedi.
Mesela şey de yazabilirsiniz. Bende çok güzel bir kampanya vardı. Hiç kimse almadı. Vazgeçtim o yüzden kampanyadan. Robux eşittir bir dilek demiştim. Hiç kimse almadı. Mesela böyle yukarısını dans edebilirsiniz. Öyle. Biraz bekleyin bakın birisi bizi de verecek mi? Biraz insana gezeyim. İnsanlar ne yazmış merak ettim. Böyle açık değil. Yürü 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 yürü. Benim ne yazmış? Bu oğlum çok fazla para kazanıyor. APK 26. Bu adam benden zengin. Bunu ben bir arkadaşlar sağ olsun öğrenmiştim bu nasıl yapılacağını. Bak bu adam mesela 10 almış. Ne yazıyor? Please. Böyle bu adam kaç Robux almış? 688 hocam. Bize 3 Robux vermekten korkuyorlar. 449, 200, 1500. Ne oluyor? Burada verilen bağışlamalar sıralanıyor. Şu an en maksimum 1000 vermiş, en yüksek. Şu an o 3000. Oha, bir söyleyeyim, başka birisi 3000 bağış yapmış. Tabii bu bütün sunucuları birleştiren bir şey. Bütün sunucuların birleşik hali bu. Vay be. Bu ne? 161, 187. Bu ne? Oha, 6592. Dur. Dur, kod kullanalım. Kod nereden geliyor lan? Zaten kod vermiş. Deneyelim. Mesela bu kod sahte. Call 12'ymiş. Please or 5 Robux. Please 3 or 5 Robux. Demiş adam 8 Robux kazanmış. 400 5 ve kendi yerimde 0. Ulan herkesin bir en azından Robux başlamış. Bana niye başlamamış ya, ayıp ediyorsunuz.
I haven't. Şöyle diyeyim. I haven't. I haven't. Haven't. <laughs> Haven't. I haven't. Ay ben yazamıyorum. Aa! Yazamıyorum. Oha, resim 40 Robux veriyor lan. Burada bekliyoruz. Mesela arkadaş AFK bırakmak için diyelim şöyle yapabilirsiniz. Şöyle burada bu tarafa bakın. Hemen bakın. İlk önce şunu yazıyorsunuz. Sonra E diyorsunuz. Dance. Dance. Düps düps. Beleş dans. Beleş dans. Beleş beleş. Gelen gelir hocam. Yani biz bu dans ediyorsa tamamen Robux'u altta sıfır veya asla Robux'u sanmayın. Robux tamamen yoktur. Ben size şu an birisi bana verebilir isterse. Tabi Robux varsa da. Bekliyoruz mesela şu an. Kimseye vermiyor, kimseye vermiyor. Bana Robux. Bir de ben Robux kaybedeceğim yakın zamanda. Şimdi bana 6 Robux gelecek. Tabi diğer hesaptan, bu tabletteki. O hesaptakini alacağım ben. Telefona aktaracağım. Telefondan bu hesaba aktaracağım. Tabi bunu yaparken ben aşırı miktarda Robux kaybedeceğim ve bu bana 3 hafta falan kaybettirecek. Sadece 3 Robux gibi bir maliyet için. Böyle harbiden doğru söylüyorum. Sebebi ben şimdi bir Robux eşya satsam bana illa bir Robux gelecek çünkü %71 olacağına göre %30'u yok. Biri diye düşündüm. Baktım yok. 2 desem 1. 3 desem 2. O zaman 3'ten 4'te bakayım. O 2. 4'ün de 2'ymiş. O zaman ben 3'ten satayım. O zaman çok daha az olur hem dedim. Şimdi ben zaten 6 Robux gelecek. Ben 4 kazanacağım. Telefonda 1 Robux. Bu tablette 2 Robux olacak. Sebebi diğer hesabı uzun süre kullanmayacağım. Ha bir de arkadaşlar, arasında zengin mengin, benim Robux'um var, ben bağışlayabilirim diyen varsa gelebilir. 1000 Robux'a kadar eşya satabiliyoruz. Ama unutmayın, hepsi aslında bir resim. Bir oyundan gelmiş resimler. Mesela almak istiyorum, alamıyorum. Bu insanlara. Tamam. Videomuz bu kadar. Buraya kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Kapatamıyorum lan.